Merhaba. <coughs> Bugün hastayım. Ve bunu açacağım. Şöyle. Ay. Bir de şurada sürpriz bir şeyler var. Bunu çok merak ediyorum. Bir yerden aldım ama içine bakmadım. <coughs> Daha sticker diyor. Ama ilk olarak ben bunu açacağım. Şimdi açmayı deniyorum. Şuradan. Oh, açıl. Merhaba bu arada. Ben bunu açıp geliyorum. Bu açılmıyor. Şu kalemle deneyeceğim. Makasla deneyeyim. Bu nasıl açılmıyor? Neyse. Bence biz bunu sonra açalım. Evet. Buna bakacağız. İnşallah içinden sticker almamışlardır. Hadi bismillah. Bak. iki tane gitmiş. Ablam kesin almıştır. Çok güzel. Ana çok güzeller. Kediler. Böyle. Benim burada sanırım en sevdiğim kısım bu oldu. Çok güzeller. Özellikle buradan şu bubble tea. Çok güzel. Neyse. Ben biraz oyun oynamak istiyorum. Yedemi aldım. Açın. Uyan. Neyse biz bunu kapatalım. Oh. Şimdi bunlarla bir şey yapacağım. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse canım istiyor bir şey. <coughs> Buraya bir şey yapacağım ve siz de bir şey yazacağım ve siz de bunu yapacaksınız. Şuraya yazayım. Tamam, yazdım. Bu. Ben size hemen okuyayım. Abone ol ve like atar mısın? Lütfen. Bakın. Oy. Bana garip şeyler oluyor. Dur şimdi. Şunu alayım.
Neyse. Buraya şimdi ne yapacağım? Bir sticker ev yapacağım. Şimdi ben bir sayfa seçeceğim. Gözüm kapalı. Geçiyorum, geçiyorum. Burası. Aa, çok güzel. Hemen ben şunu şöyle yapıştırıyorum. Her sayfadan bir tane alacağım. Bu sayfadan şu çiçeği almak istiyorum. Acaba sığacak mı? Sığar sığar. Bu sayfadan şu şeyi almak istiyorum. Durun hemen şeyi göstereyim. İşte bunu bir tane videomda göstermiştim. O yüzden ben şunu istiyorum. Sen de bizim yanımızda dur. Ay buraya da bütün arkadaşlarım geliyor. Ah, tamam çok iyi. Alıyorum. Alamıyorum. Hatta ben zebrayı almak istiyorum. Bir dakika göstereyim. Çünkü dedi ki bana ben vermek istemiyorum. O yüzden zebrayı aldım. Onun arkadaşı değil mi? <laughs> Ama eski arkadaşı. Gitti o. Anam. Ay. Şunu alacağım. Sürpriz olsun size. Bir dakika. Öf, burası bayağı bir karıştı. Şimdi şunları şöyle koyayım. Tamam. Aldım. Buradan size sürpriz olacak. Ben bunu istiyorum. Evet. Buradan şunu almak istiyorum. Şunu. Hatta dur. Şunu alacağım. Şunu. Makyaj gibi bir şey işte. Ah, şöyle. Bu kağıdı size sürpriz göstereceğim. Evet, ay aynı sayfa. Ben şu bubble tea'lerden içecek. Bubble tea diyorum ya, içecek işte. Ben de bubble tea'ye taktım. Şunu da şöyle. Bayağı iyi gidiyoruz. Anam ben bunlardan ne koyacağım? Aklıma bir şey geldi. Şunu size göstereyim. Şunu koyacağım.
Hop, başka da göstermeyeceğim. Buradan almıştık. En sevdiğim kısım. Buradan şunu alacağım. Koydum. Tamam bak. Bu benim için iyi. Of, şunu alacağım. En son göstereceğim. Şunu da şöyle koyayım. Ay, bir üstüne geldi. Aman boşver. Neyse. Uf, bundan ne alacağım? <laughs> Aklıma çok güzel bir şey geldi. Şunu alacağım. Hayır, yok yok. Düşündüğümü alacağım. Bunu koydum. Vallahi bayağı bir koyduk. Şunu koyuyorum. Ay, niye gösterdim?
Videom bittiyse giyin canım.
Evet. Ben buradan şunu alacağım. Çünkü en sevdiğim şey. En sevdiğim şey değil de seviyorum ama. Ablamın da en sevdiği şey. Of, çok zor. Şunu alacağım be. Büyük olsa büyüktür. Ne yapayım? Heh, tamam. En güzel yer işte. Benim en sevdiğim güzel yer. Koy. Son sayfamız yalnız. O zaman küçük bir şey koyayım çünkü sığmayacak. Koydum. Ve artık bütün sayfalardan koymuş olduk. Şimdi buraya bir şey daha ekleyeceğim. Nerede? Heh, şurada. Tamam. Hazır mısınız? 3, 2, wow! Çok güzel. Var ya, ben şunu şimdi şuraya asacağım.